كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın arkadaşlar. Ehli cennetin yaptığı üç şey. Şu üç şeyi yapan cennet ehlidir. Hadis-i şerif. Şu üç amel, herkes kendini şöyle bir düşünsün. Şu üç amel kimde varsa bilsin ki, bak cennettedir değil ha. Cennet ehlidir. Hani bak şu kavramı unutmayın. Hani birileri için ya tam cennetlik adam diyoruz ya. Siz de adamı cennete... Lan ne alakası var? Mesela ben şimdi burada diye sana çatalım. Mesela dedim ki lan bizim bu Yusuf tam sopalık. Ben şimdi onu dövdüm mü? Ama ne dedim? Sopalık dedim. Tam sopayı hak ediyordum değil mi? Bu demek. E şimdi ben buna cennetlik desem. E cennette mi? E yok. Ne demek? Cenneti hak ediyor. Heh. Anladınız mı mevzuyu? Ha yarın bir gün işte tam cennetlik lafını söylerseniz adam bir de kalkıp sana sen ne yaptın adamı cennet... Lan ne alakası var kardeşim? Bu örneği verin. Burası anlaşıldı. Cennetliğin yaptığı üç şey. Şu üç şey yapan cennetliktir. Bir, ilim peşinde koşan. Kalmadı. Çok az. O kadar az ki ilim merakı, ilim hevesi, ilim arzusu, ilim öğrenmek yok. Her yer kitap dolu. Kitaplar, daha nice kitaplar var, getiremiyoruz, yerimiz yok. Okuyan var mı? Yok. Merak eden var mı? Yok. Ya arkadaş bak 5 dakika sohbet atıyoruz. Hani uzun sohbetleri geç. 5 dakikaya. 5 dakika. Kardeş şey, hocam diyor ya, bu sohbetten ne anlattın? Ya açıp izlemiyor ha. Böyle adamlar var ya. Abartmıyorum sana, mesaj atmış. Bu sohbette ne demek istediniz? Yani 5 dakika açıp o play'e basıp dinlemiyor, mesaj atıyor. Arkadaş bu nedir biliyor musun? Ya biz hazırcıyız demek. Hani millet yakında şu hale gelecek. Hocam bizi hiç uğraştırma. Her cuma bizim eve gel. Tabi tabi. Valla karşıma otur sigara içer. Böyle yapar. Vallahi yapan bu kafada adam var yani bize. Gerçekten bak şaka yapmıyorum ya. Mesaj atan var. İşte hastayım misal gelemedim. İşte yağmur yağıyor gelemedim. Lan şeker misin sen? Eriyeceğim mi? Ya arkadaşlar bak şunu söyleyeyim. Bizim elhamdülillah cuma günleri burası doluyor. Bu cuma yağmur yağıyor. 50 kişi kafadan yok. Ya arkadaş ne oluyor? Bir yağmur kadar mı? Bak laflarım ağır gelmesin arkadaşlar ama hakkı konuşuyorum. Ya Allah Celle Celaluhu değeri bir yağmurdan daha mı az ya? Haşa ve kella. Ben bundan bunu anlarım. Kimse kusura bakmasın.
Evi, yeri yakın olduğu halde, imkan olduğu halde. Ya şuradan metrodan 5 dakika be kardeşim. Ona rağmen buraya gelmeyen adam kusura bakmasın. Rabbine verdiği değere baksın. Bana değer vermiyor arkadaş. Biz burada ayet okuyoruz. Hadis okuyoruz ya. Buradan nice kardeşler namaz abdesti medreseli çıktı. Abartmıyorum. Şuradan en az 10-15 tane medreseli adam yolladık ya. Normal bir sıradan bir vatandaştı. Gençti. Kopkopçuydu yani. Adam hızlı takılıyordu. Ama elhamdülillah kapıdan çıktı. Medreseye yazıldı, hafıza yazıldı, hocalığa yazıldı, Arapça yazıldı. Ama buralara gelerek oluyor. İşte burada bir şey kapıyorsun. O yüzden diyoruz gelin diye. İlim peşinde koşmak. İki, ölülere merhametli olmak. Ölüye merhamet nasıl olur arkadaşlar? Ölüye acıyabilir miyiz? Ölüye acırız. Ne demek acırız? Ya Rabbi kabir azabı gösterme ya Rabbi. Allah Allah. Allah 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 ya Rabbi. Arkadaşlar vallahi gülüyoruz elimiz ama halimiz perişan. Demedi demeyin. Kabirde bizi oyacaklar. Demedi demeyin. Namaz kılmayan adam kabire girecek. Allah Celle Celaluhu diyecek ki altına ateş serin ya. Ateş ateş. Altına döşeyin ateşi. Ya düşünsene sırtını yatak gibi düşün. Evindeki yatak. Mecbur yatıyorsun o yatağa. Ama ateş fokur fokur. Sırtın mırtın eriyor ama ölüm yok. Allah Celle Celaluhu diyecek ki üzerine ateşten yorgan serin. Altın ateş, üstün ateş. Nasıl kaçacaksın? Kel pehlivan gelecek. Tırnakları çelikten bir vuruşla Uludağ'ı, Ağrı Dağı'nı parçalayacak kadar güçlü. Sabah akşam, sabah namazından yatsı namazına kadar o namaz kılmayanları vura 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 paramparça edecek. Ama ölüm yok. O acıyı hissedeceksin. Hani nasıl eline iğne batıyor, canın çıkıyor ya. İşte onun milyarlarca katını hissedeceksin arkadaş. Ölülere merhamet ediniz. Ne demek? Bir şeye gönder. Biz elhamdülillah her sohbetimizin başında gönderiyoruz değil mi arkadaşlar? Sohbetin sonunda gönderiyoruz değil mi arkadaşlar? Ezberleyin diyoruz değil mi arkadaşlar? Kabirdekiler bekliyor diyoruz değil mi arkadaşlar? Ne diyoruz her sohbetin başına? Kabir hayatı. Gerisi? Maşallah. Heh, kafanıza girsin. Kabir hayatı zordur. Hazırlanmak kolaydır arkadaşlar. Günde bir saat Allah Celle Celaluhu kendini rapor etmeyen adam. Ya Rabbi ben geldim huzuruna kendime rapor ediyorum. Askerlik yapanlar bilir. Emret komutanım. Askerlik yapmayanlar, öğrenciler müdür çağırdığı zaman, öğretmen çağırdığı zaman ne diyorsun? Buyurun hocam, buyurun öğretmenim geldim. Bu. Peki çağırdı gitmedin, çağırdı gitmedin, çağırdı gitmedin. 5 defa patron çağırdı gitmedin ne olur? 5 defa öğretmen çağırdı gitmedin ne olur? Bunları biliyorsunuz. Ölülere hediye edeceksiniz.
Ama Yasin okuyun, Fatiha okuyun, İhlas okuyun. Niye? Arkadaş hepinizin ölüsü var, hepinizin yakını var, hepinizin akrabası var. Bekliyor adam da. Anan, baban, deden, babaannen bekliyor. Sen kabire girdiğin zaman bekleyeceksin. Oğlum bir şey oku, kızım bir şey oku, hanım bir şey oku, bey bir şey oku, ana baba bir şey okuyun, yanıyorum. Azap var, azap. Bekleyeceksiniz ya. Hepimiz bekleyeceğiz. Size diyorum ben hepinize beterim yani. Şöyle bir şey var ama. Kur'an'ı erkek okuyacak arkadaş. Bak kadın asla KUR'AN okumayacak. Ne demek asla KUR'AN okumayacak? Erkeklerin olduğu yerde, erkeğin bulunduğu ortamda bir erkek bile olsa kadın KUR'AN okuyamaz. Şimdi bazıları ne yapıyor? YouTube kanalı açıyorlar. Hanımlar. Hanımlar YouTube kanalı açmış. Bangır bangır KUR'AN okuyor. Ezan okuyor. Sela okuyor. İlahi okuyor. Hanıma bakıyorsun saç baş her taraf açık. Şekil şemal kayık. Kaç milyon takipçi? 8 milyon takipçisi var. Üf. 8 milyon takipçiye bak. Ne yapıyor? Kadın çıkıyor şarkı söylüyor. İlahi söylüyor. İçinde neydi belirsiz videolar. Yani karışık kadın erkek karışık videolar. Ne oluyor? Kadının sesi avrettir. Öyle anlatayım. Kadının sesi avrettir. Erkeğe yasaktır. Kadın erkeğe selam bile veremez. Bunu söyleyin, unutmayın. Bir kadın size selamun aleyküm derse dışınızdan selam almayın. İçinizden alın. Aleyküm selam. Ama diyor ki hanım abla de kadınlar erkeklere selam vermez. Ben bunu birkaç kez ya niye selam ver? Veremez de. Ya uzatma. Hadistir. Veremez. Sen de yabancı namahreme selam veremezsin. O konulara sonra gireriz. Ama burada önemli olan mesele şu. Bu YouTube kanalı da acayip bir şey ya. Neydi o? Dil Hidaye mı ne? Bir tane kadın varmış orada. Biraz bakayım dedim, hani şey yaptılar. Bir Almanya'dan bir hanım abla söylemiş. Hani demiş bir baksın demiş benim için. Baktım kanala, yani 5 para etmez. Kadın ilahi söylüyor. Kadın bir şeyler yapıyor. Ezan okuyor. Salavat getiriyor. Kadın sesi. Bir de kırıtıyor. Bir sesini inceltiyor. Bir hareketler, bir tripler. Bu ne ya? Bu ne arkadaş? Senin her tarafın avret, namahrem. Sen çıkacaksın 8 milyonluk bir kanalda ilahi söyleyeceksin. Ne yapıyorsun? İslam'ı ısındırıyorum. Sen İslam'ı ısındırmıyorsun. Başka bir şeyi ısındırıyorsun. Beni konuşturma yani. Arkadaş böyle bir şey yok. Harama giriyor bu işler ya. Erkek dediğin kardeşim şehvet üzerine yaratılmıştır. Sapık anlamında değil. Erkekteki şehvet duygusu baskındır. Arkadaş bak. Kadın sesi niye avret? Kardeşim Allah Celle Celal demiyor mu? Erkeklerle yumuşak konuşmayın diye. Ayet. Ayet, ayet ben demiyorum. Diyor ki Allah Celle Celaluhu. Erkeklerle yumuşak konuşmayın. Bak sebebe bak. Bak Allah Celle Celaluhu ciğerimizi nasıl biliyor? Diyor ki kalbinde hastalık olanlar vardır. Hastalık olan. Bugün yok mu arkadaşlar? Kadın biraz böyle sesini inceltince aha diyor bana yürüyor bu. Aha kesin diyor yürüyor bana. Yalan mı arkadaşlar? Daha fazla, daha ağır kelimeler var da söylemiyorum yani.
Hakikaten öyle ya. O yüzden bu YouTube kanalı sıkıntılı arkadaşlar. 3. Ne dedik? Cennet ehlinin yaptığı 3 amel. 1. İlim peşinden koşmak. 2. Ölülere merhametli olmak. 3. Fukarayı sevmek. Arkadaşlar fakirleri sevin. Fakirleri sevin. Niye sevin? Ya sıkıntısı var, ihtiyacı var, muhtaç. Allah Celle Celaluhu ona fakirlik vermiş. Hem onu imtihan ediyor, hem seni imtihan ediyor. Seni niye imtihan ediyor? Böyle bir yardıma muhtaç bir kul var. Bakayım benim cebinde parası olan kulum bu kuluma yardım edecek mi? Ama arkadaşlar fakir adam istemeyecek. Bakın geçen 2 hafta önce Esenler'de yaptığımız sohbette buna çok değindik. Sahabeler kimseden istemiyordu. Kimseden istemiyordu. Allah'tan istiyorlardı. Rabbim Celle Celaluhu onlara gönderiyordu ama. Maalesef bugün bizim fakirler dilencilik hani meslek haline gelmiş, bunu biliyorsunuz. Adam sigortalı dilenci çalışıyor ya. Hakikaten sigorta yani SGK var, Akbil var, yol var. Bu hale gelmiş. Piyasa olmuş, piyasa. O ışıklar senin diyor, bu ışıklar benim diyor. O ışığa karışırsan seni gebertirim. Mafya olmuşlar, şaka değil ya. Arkadaşlar dilenci mafyası var, dilenci mafyası. Hey gidi hey.